Herkese merhaba arkadaşlar. Ahmet Miraç kanalıma hoş geldiniz. Bugün YouTube hayat hilelerini deniyoruz, birkaç tanesini. Bu arada profil resmimi değiştirdim. Bunu anlayanlar videoyu beğenip abone olsun lütfen. Çok fazla emek harcıyorum ve size bir sorum olacak videoya geçmeden önce. Ben profil resmimi değiştirdim ve artı şeyi de değiştirmek istiyorum. Kanalın adını. Ee, biz yorumları açabilirsem, yani bir yolunu bulmaya çalışıyorum. Kapalı yorumları açmayı başarabilirsem fikirlerinizi yorumlarda bekleyeceğim. Şimdi şöyle kendi bilgisayarımdan açıyorum. Şuraya YouTube hayat hileleri. Şimdi geldi. Hep adamlar çekiyor ya. Ulan biz de şunlar kadar bir abone yapamadık ki. otuz dört abonem var. Neyse. Hadi bir tane bulalım. Hmm, bu abimizin yaptıklarını denesek mi? Yok. En iyisi şöyle bir yukarı gidelim. Şunlardan birini açalım. Şunu mesela. Şunu açtık.
İşte kullandığım bazı hayat hileleri. Pantolon size bol geliyorsa ve kemeriniz yoksa düğmeyi buradan geçirip bağlayın. İşte bu kadar. Nefesinizin nasıl koktuğunu merak ediyorsanız bileğinizi yalayın ve koklayın. Dışarıdaki herkes bu kokuyu alıyor. İşte kullandığım bazı hayat hileleri.
Deneyelim mi? Arkadaşlar ben deliyorum. Siz de duydunuz. Benim bayağı nefesim güzel kokuyor. Ama birazcık kıyma kokuyor çünkü sabah kıymalı pide yedim. Ve şu an Ramazan bayramına girmedik ama e, Ramazan ayındayız. Herkesin oruçlarını Allah kabul etsin arkadaşlar. Şu ben niye shorts'a girdim? Neyse bir tane vardır.
Kolunu kalemle boyuyor. Telefonun flaşını açıyor. Fotoğrafı çektiğinde elektrik çarpıyormuş. Yas Bey bunu dener. İhtiyacımız olan kalem. Bu kadar basit. Şimdi
Ya olan neden?
gördükleri
Son derece kötü olan yemek hileleri. Pizzanızdaki peynir asla bu kadar güzel uzamayacak. Çünkü görseldeki gibi görünmesi için yapıştırıcı kullanıyorlar. Evet, yapıştırıcı.
Vay.
Krem şantinin ise böyle güzel görünebilmesi için tıraş köpüğü kullanıyorlar. Çünkü çok daha uzun bir süre bu şekilde sabit kalabiliyor.
Lan ben bunları istemiyordum ki. Hayat hilesi lazım bize. Hayat. Hayat hileleri. Hadi ama. Hayat hilesi yok mu lan?
Abdurrahman El-Zekay, İsrail'in elindeki en küçük esirlerden biriydi. Daha on dört yaşındaydı. altmış üç Ocak'ta serbest bırakıldı.
Aa!
İsrail altındaki esaret.
Hayat hilesi lazım bize. Neyse benim bildiğim bir tane hayat hilesi var. Ama neyse. Dur bir. Hayat hileleri okey. Hadi lan. Hayat hileleri. Heh. Hadi. Heh. Şimdi bir tane abimizin denediklerini biz de deneyeceğiz. Bakıyorum. Lan nerede ya? Hmm. Hadi lan. La hadi. Tamam şunu açayım. Arkadaşlar lütfen videolarımı beğenin.
Doğal ve zengin mineralleriyle sırma.
Neyse.
Hadi sen de patlat bir sırma.
Hadi lan. Ben bu reklamları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Reklam bitince geldi.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Tamam.
Bugün yepyeni TikTok hileleriyle karşınızdayız. TikTok hileleri serimizi zaten çok seviyorsunuz. Bugün de yenilerini keşfettik ve şimdi sizlerle birlikte deneyeceğiz.
Şöyle biraz aşağı.
Acaba gerçek mi yoksa efsane mi? Hep birlikte göreceğiz. İlk yapacağımız deneyi söylüyorum Lina. Ne? Suda havai fişek görseli. Oo.
Hep havada görüyoruz havai fişek görselini. Şimdi sesli olmayacak tabii, pat pat sesler çıkmayacak ama o
Hadi la hadi. Ben şöyle.
rengini alır ama yağ döktüğümüz için rengini almıyor.
Aa, iyice çöküyor ya. Çok ilginç.
Neyse ben kendi hayat hilelerimi yapayım. En iyisi. Şuradan bilgisayarımızı kapattık. Hadi lan. Ha. Olmadı lan lan lan. Kapandı. Tamam. Birazdan videoya geçeceğiz. Ama şunu toparladıktan sonra. Biraz da siz dinleyin. Evet arkadaşlar, malzemeleri topladıktan sonra yeniden sizinleyim. Uzun zamandır bir tane hayat hilesi görüyordum. Tahmin de etmişsinizdir peçeteden ve bardaktan, ama bilmeyenler için şöyle göstermek istiyorum. Nereye yerleştirsem? Lan ben bir şu telefonu yerleştirecek bir yer bulayım da. Evet. Telefonu koyacak sonunda bir yer buldum. Şu peçeteyi şöyle koyduk. Güzel. Şimdi şuna. Uzun zamandır bu TikTok hayat hilesini görüyorum. İnşallah doğru çıkar, yoksa annemden dayak yerim. Allah. Olmadı. Dur dur, yeni peçete. Arkadaşlar bu arada bu içme suyu değil. Çık sen de ya. Ha. Durun be. Biraz daha su lazım ya. Şşş. Lan peçete düşme ya. Arkadaşlar lütfen siz de videolarımı beğenip like atın. Bak boş boş duranları oradan görüyorum. Hemen like at. Abone ol hemen. Şimdi tamamdır. Şimdi bütün şeyden bunu çıkarıyoruz. Hadi bismillah, inşallah doğru çıkar.
Lan? La oğlum diğer adamlarda oluyor. Yalanmış arkadaşlar bu TikTok hayat hilesi. Vallahi da ya, yalanmış. Şimdi ho- okulda hocam bize gösterdiği bir tane hile vardı da neydi ya? Herhalde hatırladım. Şimdi şöyle birazcık şuradan peçete koparıyoruz. Ve şöyle bardağın içine koyuyoruz. İnşallah olur lan. Olmadı bir de. Lan unuttum lan o hayat hilesini. Of. Arkadaşlar galiba bu video beceremedik. Video çekmeyi beceremedik. Ama şu an videoyu kapatmak zorundayım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve her, herkese görüşürüz. Ve kötü video çektiğim için herkesten özür dilerim. Görüşürüz.